Hoş geldiniz. Bu programda yok yok aslında sezon programlarını takip edenlerin göreceği gibi belli içerikler var programlarımızda. Her programda, her konserde bir ilk seslendiriliş var. Bir klasik senfoniye taze bir bakış var. Aslında uygun olduğunu düşündüğümüz, inandığımız bir bakış. Bir 20. yüzyıl klasiği var. Bugün iki 20. yüzyıl klasiği var aslında, sıra dışı olarak. Ve ilk olarak bugün aslında şunu söyleyeyim, çok birbirine benzemez eserlerden oluşan bir program fakat bir şekilde yine de estetik olarak tutarlı olduğunu düşünüyorum. Bu biraz benim geleneksel tuhaf programlarım, Gedik Sanat'ın tuhaf ve çok yaratıcı programlarıyla birleşince iyice bir yerlere uçtuk programların içeriği açısından. Fakat bence o konser deneyimini daha da zenginleştiren bir şey olacağını düşünüyoruz. Şimdi bu eserlerle ilgili burada biliyorsunuz her zaman bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Fakat müzikle ilgili konuşma konusu da bütün müzisyenler aynı fikirde değil. Müzikle ilgili konuşma olayı tartışıldığında bir defa yıllar önce, yani bu 60-70 yıl önce anlatılan bir hikaye, BBC'de bir programda işte müzik hakkında konuşmaya gerek var mı, bir işe yarar mı diye bir tartışma programında galiba Dame Ethel Smyth adında bir besteci şey demiş, müzikle ilgili konuşmak mı ne saçma demiş. Mimariyle ilgili dans ediyor muyuz? Yani tamamen abesle iştigal gibi. Fakat ben gördüğünüz gibi buna çok fazla katılmıyorum. Müzikle ilgili, yani müzikle ilgili çok fazla tırnak içinde anlayacak bir şey yok, hissedecek çok şey var. Anlayacak çok şey de var ama hissetmeye engel olan şeyler değil bunlar. Tekniği bilmek, terminolojiyi bilmek. Fakat müzikle ilgili konuşmanın bence çok, çok anlamlı olmadığını düşünen kişilerden de biri bugün iki eserinin ilk seslendirilişini yapacağımız besteci Selman Ada. Çünkü hem program için hem de ben merak ettiğim için açıkçası kendisinden bu iki küçük eserle ilgili birer açıklama istedik. Hiç gerek yok dedi. Eserler kendini anlatıyor dedi. Aslında evet, eserlerin hepsi kendini anlatıyor. Çünkü müzik neyle ilgili? Müzik ya hiçbir şeyle ilgili değil, Stravinsky'nin dediği gibi, ya da müzik her şeyle ilgili. Ben her ikisinin de doğru olduğuna inanıyorum. Fakat bu eserler neden böyle tuhaflarsa neden tuhaflar? O konuda birazcık da sohbet edelim istedim her zamanki gibi. Programın ilk eseriyle ikinci eseri arasında böyle gezegenler kadar fark var. İlk eserimiz çok çok matrak, çok çatlak bir eser aslında. Başka bir sıfat düşünemiyorum Jacques Ibert'in Divertissement'ı için. Fransız müziğinin 1930'larda geldiği noktaya baktığımız zaman Büyük Fransız romantikleri artık Fauré'nin 1924'te ölümüyle bitmiş. Arada empresyonizm, işte Debussy, Ravel olayı var. Ravel 1930'da hala hayatta ancak ama artık empresyonizmi de aşmışlar ve bütün modernist akımlar, mesela Stravinsky'nin Bahar Ayini ilk defa o meşhur skandal premierle Paris'te sahneye konuyor. 1912 yılında. Yani artık Schönberg 12 ton devrimini yapmış ve Fransız müziğinde gerçekten biraz bugünün çok sesli müzik, çağdaş müzik akımlarına benzeyen böyle bir atış serbest durumu var tabiri caizse. Ve Jacques Ibert'i klasifiye etmek zor. Fransız bestecilerden 6 tanesi, bunların arasında Darius Milhaud ve Honegger var, Poulenc var. Kendilerine Les Six Altılar adını vermişler. Bunlar böyle Montparnasse'lı bir grup besteci ve belli idealler, belli estetik kaygılarla müzik yazdıkları için kendileri bir şekilde gruplaşmışlar. Bunlar Jean Cocteau'nun takipçileri. Entelektüel dünya olarak Cocteau'nun dünyasına ait olan besteciler kendilerine altılar demişler. Onun tamamen dışında bir adam Jacques Ibert. 1960 ve 61'de ölmüş. Ibert müzik tarihinde çok nadir görülen şeylerden biri. Fakir doğmamış ve fakir ölmemiş. Başarılı bir iş adamının oğlu. Annesi ama iyi bir amatör piyanist. Ve 1890'da doğduktan sonra Birinci Dünya Savaşı'nda Bahriye'de geçiyor. Ve onun en tanınan eseri bugün hala büyük orkestra konserlerinde çalınan Eskal adlı, yani Eskal dediği burada limanlar, bir geminin durduğu, Akdeniz'de durduğu limanları anlatan harikulade bir eser. Onun dışında flüt konçertosu hala çalınıyor ve bugün çalacağımız o çatlak divertisman 6 bölümlük. Divertismanı aslında Jacques Ibert işte müziğini tarif etmek gerekirse birçok eseri birbirine benzemiyor. Ortak noktalarını bulmak mümkün fakat eklektik bir besteci her şeyden önce. Ve Paris Konservatuvarı'nda okumaya başladığı zaman Paris Konservatuvarı'nda bestecilerin hepsinin peşinde olduğu bir Prix de Rome vardır. Roma ödülü bestecilikle ve belli bir türde bir kantat besteleyip işte o kantatı besteleyen bestecilik kompozisyon öğrencileri arasından Prix de Rome diye verilen 2 yıl Roma'daki o harika Villa Medici'de, ki hala Fransız kültür merkezidir orası Roma'da. Villa Medici'de işte ekmek elden su gölden otur müzik yaz gibi bir ödülü olan bir şey. Paris Konservatuvarı. Prix de Rome'u almak için büyük büyük besteciler çok uğraşmışlar. Çünkü bunu verenler okuldaki kompozisyon hocaları ve nereden baksanız bir Berlioz veya Debussy değiller. Ve Berlioz'un birkaç kere denedikten sonra Prix de Rome'u aldığını biliyoruz. Debussy de birkaç kere denedikten sonra hep reddedilip sonunda işte böyle bir şey mi istiyorsunuz? Tamam, aynen onu yazdım buyurun diye masanın üzerine koyup Prix de Rome'u kazanan bir adam. Jacques Ibert Prix de Rome'u ilk deneyişinde kazanan biri. Çünkü böyle nabza göre şerbet vermekte çok usta bir adam.
Ve daha sonra Villa Medici'nin müdürlüğünü de yapmış. Önemli müzik yöneticisi de aynı zamanda. Paris Operası'nın ve Opera Comique'in yöneticiliğini yapmış. 1940'ta Alman işgali sırasında Vichy hükümetine karşı olduğu için de bir süre kendini sürgüne yollamış ve savaştan sonra Charles de Gaulle'ün kendisini tekrar Paris'e davet edip işte konservatuvarın ve operanın başına geçmesiyle kariyerini yine canlandırmış. Divertisman aslında orijinali Divertisman'ın Eugène Labiche adlı 19. yüzyılın ilk yarısında yaşamış bir oyun yazarının İtalyan malı veya İtalyan Hasır Şapkası adlı bir böyle bir fars komedi gibi bir oyunu için yazılmış bir sahne müziği aslında. Ve ondan sonra sahne müziği olarak artık pek oynanmayan bir oyunda eser boşa gideceğini bildiği için en cazip yerlerinden 6 bölümlük bir 15-16 dakika süren bu inanılmaz eğlenceli suite'i oluşturmuş. Küçücük bir orkestra göreceksiniz. 3 keman, 2 viola falan böyle. Vurmalı çalgılarda bir kişi var ama polis düdüğü dahil her şeyi o çalıyor. Böyle bir kabare orkestrası gibi, böyle bir Montparnasse'ın bir gece kulübünde veya bir, ben bu müziğin sadece bir tek bölümü var. Biraz karanlık olan, bir noktürn olan, kısacık, o da 1,5 dakika falan sonra. Orada 1,5 dakikalığına besteci şey diyor. Ciddi olalım ve böyle Bartok'muş gibi filan. Sanki Bartok'un orkestra konçertosunun böyle ağır müziğinde, karanlık müziğinde kendimizi bulduğunu sanıyoruz ama geri kalanı son derece eğlenceli. Ve bence bu aslında biraz Toulouse-Lautrec'in dünyası. Kankanlar da var içinde, marşlar da var, bir parat var, bir kortej diye bir bölüm var. İkinci bölüm inanılmaz komik bir bölüm ve kortej bir geçit, resmi geçit, nasıl bir resmi geçitse bu. Ara sıra Mendelssohn burnunu sahneye uzatıyor düğün marşıyla. Düğün marşı Mendelssohn'la da arada dalga geçmeyi başarıyor. Vals diye bir bölüm var. Vals ama o dönemde Ravel'in meşhur, meşhur La Valse'i yazılmış. Fransız müziğinin en böyle sofistike valsi, biraz ona dalga geçiyor. Biraz Viyana valsiyle dalga geçiyor. Orada da araya ara sıra bazı bilinen valslerden ufak ufak melodicikler girip çıkıyor filan. Ve her şeyle gerçekten çok son derece eğlenerek çaldığımız bir eser. Iber'in Divertismanı'ndan sonra, pardon, Alican Süner'in bizim ricamız üzerine bir ay gibi kısa bir buçuk ay gibi kısa bir sürede öğrendiği bir keman konçertosu. Bu gerçekten Jacques Iber'in Divertisman'ın yanı sıra ikinci 20. yüzyıl klasiği dediğim eser. Peteris Vasks, Letonyalı bir besteci ve bu kuzeyli keşişler dediğim böyle çok mistik müzikler yazan kuzeyli besteciler var. Tabii ki Arvo Pärt bugün dünyada hala Yayınlanan ve çalınan besteciler arasında en popüler olan tabii ki Estonyalı Arvo Pärt. Ve Giya Kancheli var mesela, Gürcü besteci. O da o dünyada biraz. Ve bu bestecileri bir araya getiren şey aslında bir modern dünyada bir çeşit ruhani eksiklik, bir maneviyat arayışı bir şekilde. Bunu dinde ve dogmada bulamayacaklarını inan, fakat insanın böyle bir ihtiyacı olduğu düşüncesiyle başta özellikle buna eski Sovyet Cumhuriyetlerinin vatandaşları olarak gençlikleri, doğan ve gençliklerini yaşayan besteciler oldukları için her zaman böyle bir taraftan daha avantgard müzik yazmak istemişler fakat işte parti eliti, işte halkımız anlamaz böyle şeyler yazmayın diye zaten modern şeyler yazmaktan yazmaları yasaklandığı için istemedikleri şeyleri yazan böyle daha çok film müziği yoluyla dertlerini, gerçek istediklerini dile getirmeyi başarmış besteciler. Fakat Arvo Pärt 1970'lerde daha Sovyetler Birliği'nin çöküşünden önce uzun bir sessizlik geçiriyor ve bir gün diyor ki yepyeni bir müzik dili benimsediğini dünyaya duyuruyor ve diyor ki iyi düşünülmüş, sevilerek çalınmış bir tek nota bile güzeldir diyor. Buradan yola çıkmamız lazım. Bu korkunç karmaşalara gerek yok. Peteris Vasks da bir 15 yaş kadar daha genç Arvo Pärt'ten ve haritaya baktığımız zaman Letonya'nın nerede olduğuna gerçekten Estonyalı Arvo Pärt'le ondan bir kuşak önce diyebileceğimiz Polonyalı büyük besteci Witold Lutosławski'nin arasında bir müzik bu aslında ifade olarak. Gerçekten ikisine de bir yerde benziyor. Fakat Arvo Pärt'in daha çok minimalist diyebileceğimiz küçük nota hücrelerinin üst üste yığılması ve farklı yoğunluklar üretmesi düşüncesinden çok farklı bir şekilde oluşturulmuş müzik. Yer ya bu Arvo Pärt olabilir diyorsunuz. Fakat müziğin inşası öyle değil. Çok daha klasik prensiplere bağlı. İnanılmaz atmosferik yavaş bölümleri var. Bu kuzey ışıkları, kuzey ışıklarından söz ettiğini düşünüyorum aslında. Şey demiş, Uzak Işıklar adını vermiş konçertoya. Tek bölüm halinde yarım saat kadar durmadan çalınan olağanüstü bir eser. Ve mistisizm evet ön planda fakat yer yer dünyanın gerçekleri, korkunç şeyler de var, halk müzikleri de var. Bir yerde kabus gibi bir vals de var. O valsin sonunda böyle bir meleklerin müziğine dönüşmüş şekli de var. Yok yok gerçekten ve inanılmaz zengin ve konsantre olarak dinlendiği zaman inanılmaz şey, bir doyum veren bir şey. Ve Peteris Vasks zaten müziğinin ana amacı olarak insanların maneviyattan uzaklaşmış olmaları ve buna ihtiyaç duymalarını söylüyor. Ve bunu pekala konser salonlarını bugün biraz günümüzün aslında ibadet yerleri olarak gören bizler için de bu yaklaşım bence çok geçerli. Vasks her tür müzik yazmış. Yine hayatını kazanmak için film müziği de yazmış. Hatta Orson Welles ve Gene Kelly kadar çok farklı film yönetmenlerine film müzikleri yazmış. Fakat son yıllarda 1997 yılında bestelenmiş Uzak Işıklar.
Adlı şey, uzak ışıklar burada bana biraz şeyi anımsatıyor. Sanki bir artık var olmayan fakat ışığını gördüğümüz bir gezegenin ışıklarından bahsettiğini hayal edebiliriz. Işıklar ama o dünya artık yok. Ama o dünyayla bir ilişkimiz var hala. Işığını hala görüyoruz. Ve Vasks bu konçertoyu Gidon Kremer'in, büyük kemancı Gidon Kremer'in isteği üzerine yazmış ve son 40 yılın önemli keman konçertolarının neredeyse %90'ı gibi Gidon Kremer'in isteği üzerine, siparişi üzerine bestelenmiş ve premieri yapılmış konçertolar. Ona gerçekten böyle 2-3 tane müzisyen var. Bugün çok büyük kariyerleri olmasına rağmen yeni eser yaratmak konusu yaratmayı gerçekten mesele edinmiş insanlardan biri Gidon Kremer ve ona bence sayısız, onlarca başyapıt borçluyuz. Özellikle keman ve orkestra repertuarında. Peteris Vasks'ın müziğinden sonra Mozart'a geleceğiz. Mozart'a bu yıl, bugün ve sezon sonu arasında son 3 senfonisiyle bakacağız. Bu yıl özellikle küçük bir orkestra olarak bu 18. yüzyıl müziklerine, senfonilerine taze bir bakışla bakmak istedik. Taze bir bakış dediğim zaman notaya bakıp neyi farklı yapsak, artık işte eskidi bu, eski yorumlar, farklı bir şey yapalım demiyoruz hiçbir şekilde. Öyle bir şey demeye hakkımız da yok zaten. Farklı bir bakış, taze bir bakış dediğim, bugün Haydn'ın, Mozart'ın çalınışında artık edinilmiş bir takım kötü gelenekler, kötü alışkanlıklar ve yerleşik orkestralarla aslında pek yapamayacağınız bir şey. Bu bizim gibi farklı yerlerden gelen müzisyenlerle ancak o konser için yeni bir Mozart dili, bize ait, bize öz, o gün için geçerli olan bir Mozart yorumunu yakalamak amaç. Ve eski alışkanlıklar, eski Mozart kayıtları harika. Tek bir doğru olan yok müzik yorumunda, ona da inanmıyorum. Otantik diye bir şey çıktı 50 yıl önce Mozart'ın veya Bach'ın yaşadığı dönemdeki çalgılarla bu eserleri yorumlamak. Hayır, dünya değişti ve Mozart'ın bir senfonisi de bu boyda bir salonda çalınmayacaktı. Öyle bir şey de yok. Veya Bach'ın bir kantatını 12 kişi, 11 kişi dinleyecekti kapalı bir odada Kont Hazretleri'nin yanında. O yüzden müzik sürekli yaşayan ve değişen bir şey. Ve biz bu senfoniyi, bugün 39. senfoniyi bu orkestrayla, bu boyda bir salonda, bu akustikte sizlere çalarken bir şey olacak. Başka bir yerde, başka bir orkestrayla daha büyük bir salonda çalarken farklı detaylar olacak. Aynı orkestrayla, aynen siz buradayken yine yarın akşam çalsak da farklı bir şey olacak. Ve bu gerçekten yaşayan bir şey. Bu kötü alışkanlıklar nedir? Kötü alışkanlıklar aslında 19. yüzyılın romantik müziğin getirdiği büyük orkestra, 20. yüzyılın başından itibaren yeni mekanizmalar, nefesi çalgılarda, çelik teller, bakır teller yerine bambaşka bir ses dünyası. Fakat burada bizim partisyona baktığımız zaman neyi değiştirebiliriz, neyi yeniden yapabiliriz diye. Hayır, besteci ne demek istemiş ve neden bu kadar heyecan verici?
Ve gerçekten bazen biraz 19. yüzyılın ve 20. yüzyılın alışkanlıkları altında boğulan bir takım detayları nasıl duyurabiliriz? Çünkü o da armoninin, eserin kendi derdini anlatabilmesinin çok önemli parçası. O yüzden 39, 40 ve 41. Senfoni peş peşe sezon içinde çalmaya karar verdik. Geçen ay burada olanlarımız hatırlıyordu, Haydn'ın bir senfonisiyle başladık. Ve o yeni yaklaşım, yeni bir yaklaşım değil aslında. Dönem çalgılarından öğrendiğimiz o daha kıpır kıpır, daha canlı, her şeyin duyulabildiği ve bestecinin daha yanımızdaymış gibi hissedebildiğimiz bir canlılıkla bu senfonileri tekrar çalışmayı tercih ettik. 1788 yazı çok ilginç. Mozart'ın ölmeden önceki son, işte hayatının son 3 yılı. O dönemlerde neleri yazdığına bakarsak 1786'da Don Giovanni'yi besteliyor. Ve 1788 yılında çok ilginçtir. Bu 3 senfoni 6 hafta gibi bir kısacık bir süre içinde 3 tane tam böyle tam teşekküllü dörder bölümlük senfoni yaratıyor. Yalnız kendi senfonileri arasında değil, gelmiş geçmiş bütün senfoniler arasında belki ilk 5'te 10'da olacak 3 tane senfoni. Ve Mozart her zaman mecburen ve bütün besteciler gibi aslında ilham geldi, ben şimdi 3 tane senfoni yazayım bu yaz. Öyle bir şey yok. Tamamen bir sipariş söz konusuysa ve işte çalınacak, karşılığında bir para alınacak veya kendi yararına bir konser düzenlenecek, bilet satılacak, geliri ona gidecek veya bir asilzade veya bir yayıncı bir eseri sipariş etmiş şu konser şey için, serisi için. Unutmayalım ki 1780'lerde bugünkü anladığımız anlamda klasik müzik diye bir şey yok. Bir şey yazalım sonra birileri bunu çalar. Hayır, bu gelecek hafta çalınmak üzere yazılan şeyler bunlar. Ve bu üç senfoniyi 3 hafta gibi kısa bir sürede ortaya çıkartmasıyla ilgili böyle eski Mozart biyografileri şeyler işte. Mozart'ın misyonuydu. Senfoni formunu işte senfoninin babası Haydn'dan devraldı ve Beethoven'ın senfonilerine devredecek şekilde ölmeden 3 yıl önce 3 hafta içinde yazdı ve tamam, tarih Beethoven senfonilerine devredildi artık. Böyle bir şey tabii ki yok. Fakat çalınmış olduklarına dair de hiçbir iz yok. Herhangi bir mektup, bir sipariş notu, bir gazete haberi, herhangi birinin hatırasındaki Mozart, evet fakir bir adam fakat tanınan bir adam yanında 1788'lerde bayağı tanınan bir adam. Ve hiçbir belirti yok. Ve o yüzden bu üç senfoninin böyle bir misyon edilerek yazdığı söylenen şeylerden biri. Fakat özellikle 40. Senfoni, bir dahaki konserde çalacağımız 40. Senfoni'nin bir versiyonunu yazıyor. Klarnetlerin orkestrada olmadığı bir versiyonunu. Ondan sonra klarnetlerin de orkestrada olduğu bir versiyonu daha yazıyor. Şimdi para kazanmak için her gün çalışması gereken bir insanın Bir çalınma ihtimali olmayan bir senfoniyi yazmak bir yana bir de gidip ikinci bir versiyonunu yapması olacak bir şey değil. Fakat o yüzden de o dönem Baron van Swieten, işte bu imparatorun Kültür Bakanı muadili diyebileceğimiz saray nazırı, onun sarayında işte klarnetlerinde olduğu bir orkestra için bu yeni versiyonu yazıldı ve büyük bir ihtimalle bu üç senfoninin çok kısa bir süre içinde bir konser abonman serisi için yazıldığı ve yeterince bilet satılmadığı için abonman konserlerinin iptal edildiği ve bu senfoninin çalınmadığı düşünülüyor ki en mantıklı açıklama bu. O zamanlar besteciler bir takım şeyleri ya sipariş üzerine ya da satma ümidiyle yazıyor. Handel'in Concerto Grosso'ları gibi hep 6 veya 12'lik gazete ilanı verilir. Bay Handel 6 tane Concerto Grosso yazacak. İsteyen 100 kişi varsa 100 kişi önceden şu parayı yatırırsa yazacak, yoksa yazmayacak. Baştan o 100 kişinin o notayı satın almasını garanti etmesi karşılığında yazıyor. Bunlar hep 6 ve 12'de enteresan yumurta gibi böyle şey satılıyor. Bütün Vivaldi konçertoları hep 6-12. Fakat Mozart'ın senfonilerinde de böyle 39, 40, 41 birbirlerinden tamamen farklı. Her biri tabii buram buram Mozart'ın dehasıyla bezenmiş fakat üç tane tamamen farklı dünyaları var. Orkestrasyonları farklı. Nefesli çalgıları kullanmaları farklı. Kiminde trompetler, timpani var, kiminde yok. Sadece 39 numarada Fransız böyle barok uvertürleri andıran ve Mozart'ın bazı senfonilerinde olan bir ağır bir giriş var. 39. senfonide çok ilginç bulduğum şeylerden biri, birinci bölümde hem bu giriş hem de esas allegrosu, yani esas senfonik bölümü, birinci bölümün inşa edildiği malzemeye baktığımız zaman aslında bir marş ritmi, çok basit bir askeri marş ritmi gibi bir şey, bir gam ve bir arpej. Yani bunlar müzik yazarken bestecinin elinde olan en temel inşaat malzemeleri. Ve birinci bölümdeki o olağanüstü dünya, o kadar basit bir malzemeden bir melodi zaten çıkarmak kendi başına bir mucize. O melodiyle inanılmaz şeyler yapmak başka bir mucize. Bu gerçekten 39. senfoni her sayfayı çevirdiğinde sen ne yazdın yine kardeşim diye böyle bir insanın tüylerini ürperten şeylerden biri. Çok iyi hatırlıyorum. Rahmetli Halit Refiğ ile bir Mozart operası dinledikten sonra hep şey, aslan Mozart derdi. Ve bu gerçekten her defasında bu senfonilerde çok hissettiğim bir şey. Ve yine yaptı, yine bak 40 yıldır bu senfoniyi çalışıyorum. Allah razı olsun. O inanılmaz bir şey gerçekten. İkinci bölüm böyle bir yine Mozart'ın diğer ikinci bölümlerine benzemeyen çok basit fakat romantik diyebileceğimiz bir melodinin akıl almaz değişimlere uğraması.
Bir iki nota arasında bir yarım tonluk değişimle o müziğin başka bir dünyaya gidebilmesi. Akıl alır gibi bir şey değil. Son bölüm, hepsi çok, çok son derece ilginç. Son bölümde böyle biraz bir taraftan çok zarif bir müzik varken bir taraftan da biraz daha kaba saba denebilecek o Alman dansları, Mozart'ın da zaten dans müziği olarak yazdığı Alman dansları vardır. Onları da anımsatan şeyler var. Özellikle senfoninin sonu ilginç çünkü tamam bitti diyor. Böyle hiçbir gösteriş falan yok. Söyleyeceğimi söyledim. Farkındasınız, inanılmaz şeyler yaptım. Çünkü Amadeus filminde olduğu gibi Viyana'daki tek besteci ben değilim ama tabii ki en iyisiyim. İşte böyle, buyurun, budur diye bitiriyor senfoniyi. Gerçekten akıl almaz bir şey. Bu yorumlarda tabii 39, 40 ve 41. senfoniler bestecinin hayatı boyunca basılmadığı için kendi el yazmaları da en iyi şeyler, en iyi tek kaynaklar. Fakat en iyi kaynak değiller. Çünkü besteciler genelde eserler prova edilmeye başladıktan sonra bazı artikülasyonlarda, bağlarda, bazen bir notada farklılık gösterebiliyor ve giderek oluşan edisyonlarda bunlar ortaya çıkıyor. Mozart'ın 39. Senfonisinde ve birçok eserde olduğu gibi zaten bestecilerin artık hayatta olmadığı bir yerde, bir dünyada bu eserleri baştan yaratmamız gerekiyor. Baştan yaratmak fazla iddialı oluyor fakat hayata geçirmemiz gerekiyor. Bugün bu şartlarda burada, bu akustikte, bu orkestrayla, bu dinleyici için hayata geçirmek söz konusu. Ve onu yapıyoruz. Ve bazen de doğru olanın ne olduğunu bilmek çok zor. Dediğim gibi yorumda tek doğru yok, tek doğru Mozart yok. Mozart'ın senfonilerini doğru yorumlamanın tek yolu yok. Fakat ben kendimi öteki dünyada biraz böyle çok meşgul biri olarak görüyorum. Çünkü devamlı bestecilerin peşinden böyle elimde nota tomarlarıyla koşup bunu doğru yapmış mıyız? Bu fa diyez miydi gerçekten? Şurası bağlı mıydı diye böyle o kadar sorularla doluyum ki öteki tarafta bana rahat yok ama dediğim gibi şimdi birazdan Iber'in Divertismanı'yla başlayacağız. Programın sırasıyla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Çok açık değil çünkü Iber Divertisman var. Vasks'ın Uzak Işıklar Keman Konçertosu'ndan sonra Ali Can Süner, Selman Ada'nın Nefes, Suntqva. Suntqva Gürcüce nefes demekmiş. Gürcü bir kemancı dostu için bestelediği bir eser Selman Ada'nın. Ondan sonra ara verip Selman Ada'nın diğer Yaylı Çalar Orkestrası için yazdığı eseri, 4 bölümlük bir eser bu. Ve kısacık 4 bölümden oluşan, sonra Mozart'ın 39. Senfonisini çalacağız. Dediğim gibi Selman Ada'nın eseri konçertoya biraz bir bis gibi, küçük bir ekleme gibi olacak. Fakat ben size buradan kopya vermiş olayım. Ali Can Süner inanılmaz Paganini çalıyor. İyi akşamlar.